Cildinizi güvenle emanet edeceğiniz güzel bir dermatoloji kliniğini Samsun'a kazandırdık.
Samsun'un Atakum ilçesi Yeni Mahalle'de dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Zennure Takcı 20 yıllık mesleki tecrübesiyle hizmet vereceği özel kliniği açtı.
Ben Doktor Zennure Takcı. 2004 yılında Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Sonrasında dermatoloji ihtisasımı tamamladım. Bir dönem mecburi hizmetimi Ankara'da tamamladım. Arkasından Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde akademik hayatıma devam ettim. Bir yıllık bir Amerika tecrübem oldu. Ekim 15'ten itibaren de kendi kliniğimde, muayenehanemde hastalarımı kabul ediyorum.
Modern, temiz ve ferah bir ortamda hastalarını ağırlamaya başlayan Takcı, dünya standartlarında lazer cihazlarıyla donatılmış tedavi üniteleriyle dikkat çekiyor.
Kliniğimiz dermatoloji alanında hizmet verecek. Yani cilt hastalıkları, bu yeni doğan döneminden yaşlılık çağına kadar ciltle ilgili, saç ve tırnak ile ilgili tüm hastalıkların tanı ve tedavisi alanında hizmet vereceğiz. Aynı zamanda cinsel yolla bulaşan hastalıklar, zührevi hastalıklarla ilgili de hizmet vereceğiz.
Kliniğinde özenle seçilmiş, güvenilirliği kanıtlanmış markalardan oluşturulan tedavi protokollerini kullanan Doktor Takcı, bebeklik döneminden ileri yaşlara kadar tüm yaş gruplarına dermatolojik hizmet sunacak.
Hastalıklarımızın yanında normal cildin sağlığı, güzelliği, estetik ve kozmetik uygulamalar, lazerli tedaviler ki özellikle günümüzde güncel modern gelişmelerle lazer tedavileri cilt hastalıklarının tedavisinde artık olmazsa olmaz bir konuma geldi. O yüzden lazerler açısından da kliniğimizi oldukça donanımlı bir hale getirdik. Cilt ile ilgili özellikle cilt yaşlanmasını geriye çevirmeye yönelik, cilt gençleştirmeye yönelik toksin uygulamaları, dolgu uygulamaları, mezoterapiler, gençlik aşıları gibi birçok estetik ve kozmetik işlemi de kliniğimizde uygulayacağız.
Cilt hastalıklarının yanı sıra cinsel yolla bulaşan hastalıkların tanı ve tedavisini de gerçekleştirecek olan Takcı, kişiye özel çözümlerle bütüncül bir sağlık hizmeti sağlamayı hedefliyor.
Lazerler dermatolojinin çok gelişen, teknolojinin gelişmesiyle birlikte cilt hastalıklarının tedavisinde zorlandığımız alanlarda elimizi genişleten bir alan haline geldi. Özellikle damar benleriyle doğan çocuklar, şarap lekesi ya da hemanjiyom dediğimiz lekelerle ya da görünür alanlarda yüz ve boyun bölgesinde doğum lekeleriyle doğan, kahverengi doğum lekeleriyle doğan kişilerde bu lekeleri geçirmeye yönelik hem renkli benlerde hem kırmızı damarsal benlerde tedavi imkanı sunan en son teknoloji lazer cihazları kliniğimizde mevcut. Önceden bu hasta grubumuzu maalesef sevk ediyorduk bu bölgede olmadığı için artık hastalarımızı güvenle tedavi edebileceğiz farklı şehirlere yönlendirmeden.
Doktor Zennure Takçı'nın yeni kliniği Samsun'da nitelikli dermatoloji hizmeti arayan hastalar için önemli bir seçenek oluşturuyor.
Hak ettikleri tedaviyi isteyen tüm hastalarımız kliniğimize başvurabilir. Bunun yanında amacımız sadece tedavi etmek değil, hastaları iyileştirebilmek, hayatlarına dokunabilmek ve hastalıkları döneminde, çünkü cilt hastalıklarının birçoğu kronik hastalık, onların yanında olabilmek.